Merhaba arkadaşlar. Finansal okuryazarlık ve teknik analiz eğitim serimizin harmonik formasyonlar bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size harmonik formasyonlar hakkında biraz teknik bilgi vereceğim. Öncelikle harmonik formasyonların literatürdeki tanımına bir bakalım isterseniz. Şimdi harmonik formasyonlar finansal piyasalarda yüksek ihtimalli dönüş noktalarını belirlemek için kullanılan bir tekniktir normalde. İşte hayatın belirli bir döngü içerisinde devam ettiği gibi finansal piyasaların da aynı şekilde ilerlediği tezini savunmaktadır. Peki bunun temelini ne oluşturur arkadaşlar? Harmonik formasyonlar kullanılırken belirlenen yüksek ihtimalli dönüş noktaları Fibonacci seviyeleri ile belirlediğimizden dolayı Fibonacci seviyeleri bu formasyonların öncelikle bir temelini oluşturuyor. Genel harmonik kurallarına bir göz atalım isterseniz. Trendi bozan rally X A ayı olduğunda oldukça verimli. Birazdan size bu X A, A D ne olduğunu anlatacağım size. X ve D noktaları likidite seviyelerine uyduğu takdirde başarı yüzdesi artar. X noktası swing'i için üç mum kriteri bulunmaktadır. Harmonik paternlerde yani formasyonlarda D noktası oluşmadan işlem kesinlikle yapılmamalı arkadaşlar. Bu formasyonda yapılan en büyük yanlış D noktası oluşmadan oluşmuşçasına işlem yapmaktır arkadaşlar. D noktası oluşmadan beklenen hareketin yüzde ellisi tamamlandıktan sonra hedefe gitse bile pattern geçersiz sayılır arkadaşlar. Şimdi bu bölümde size bahsedeceğim birkaç tane bir harmonik formasyon yöntemi var. Aslında çok fazla var ama ben genel piyasada kullanılan harmonik formasyonları anlatacağım size. Bunlar nedir? Wolf Wave formasyonu, Bat yani yarasa formasyonu, Crab yengeç formasyonu, A B C D formasyonu ve Gartley formasyonunu anlatacağım sizlere. Wolf Wave formasyonu ile başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunu bir küçük bir örnekle anlatmak istiyorum. Şu soldaki grafiğe özellikle bakın arkadaşlar. Fiyatın bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı seviyesinde, yani bu iki ile dörtten gelen trend çizgisini kırdıktan sonraki hedef fiyatı neye göre belirlemiş? bir ve dördün kesiştiği trend line çizgisine göre belirlemiş. Yani şu şekilde anlatayım size. Buradaki fiyat hareketleri iki ile altı arasında, bir ve beş arasında bir hapsolmuş gözüküyor. üç ile gösterilen seviye iki seviyesinden üç seviyesine olan düşüş, bir seviyesinden iki seviyesine yük, e, gerçekleşen yükselişin bir nokta altı yüz on sekizi olmalı.
beş ile gösterilen yer seviye dört seviyesinden beş seviyesine olan düşüş ise üç seviyesinden dört seviyesine gerçekleşen yükselişin bir nokta iki yüz yetmiş ikisi olmalı. Yani hedef bir ile dört noktaların arası noktalarının birleştirilip sağa uzatması ile şuraya dediğim bölge ile bulmaktayız arkadaşlar. Alım yeri fiyatın beş seviyesine düştükten sonra, yani şu seviye düştükten sonra yukarı yönde harekete başlaması ile yapılacağı gibi aynı zamanda altı seviyesinin yukarı kırılmasıyla da yapılabilir. Benim nacizane tavsiyem fiyatın altı seviyesini kırdıktan sonra, yani şu seviyeyi kırdıktan sonra yapmak daha sağlıklı olur. bir ile dört bacağı arasındaki, bir de dört beş bacağı arasındaki açının doksan derece olması, iki ve altı, bir ve beş arasındaki yönünün aynı yönde olması gerektiği konusunda açıklamalar yapılsa da birebir formasyon aramanın pek mantıklı olduğunu ben pek sanmıyorum. Yani iki ile altı ve bir ve beş bandı dışında taşmalar vesaire yani illaki olacaktır yani. Bir de bunun tersi durumu var. Tersi durumu da şu şekilde görebiliriz. Aynı rakamları ters çevirdiğinizde fiyatın aşağı yönlü nereye kadar ineceğini en azından tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Burada da hani az önce söylediklerim tersi niteliğinde düşünürseniz fiyat bir, iki, üç, dört ve beş seviyesine geldikten sonra ya burada girersiniz işleme, dönüş yaptıktan sonra özellikle şu bölgelerde burayı kırdıktan sonra da işleme devam edersiniz ya da hiç risk almazsınız, altı seviyesine kırdıktan sonra short işlemini açıp buradan işlem devam eder ve nereye hedef neresi diye soracak olduğunuzda bir ve dörde doğru bir çizgi çizip ve bu çizgiyi uzattığınızda hedef fiyatı belirlemiş olursunuz arkadaşlar. Burada da bunun canlı bir örneğini vermiş. Long örneğinden yola çıkacak olursak fiyat bu bölgenin bir, iki, üç, dört ve beş nolu çizgiden de dönüş yapmış. Dileyen buradan girebilir ama riskli bir işlem olur. Belki fiyat bu şekilde hareket etmez de böyle devam eder. Girdiniz diyelim stoplu bir şekilde. Girdikten sonra bu kırılmayı muhakkak bekleyin arkadaşlar. Bu beşte giren arkadaşlar bu beşteki altıdaki kırılmayı muhakkak beklemeli. Burada girdikten sonra hedef fiyatınız hemen birden dörde doğru bir çizgi çizip o çizginin devamında gelen uzanan fiyatın değdiği yer hedef fiyatınız olur.
Buna göre işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bir sonraki harmonik formasyonumuz Bat yarasa formasyonu arkadaşlar. Burada biraz teknik bilgiye gireceğim. Size bu konunun başında bahsettiğim X, A, A, B, B, C konularından bahsetmiştim. Öncelikle bunların ne olduğunu size anlatayım. Harmonik formasyonlarda hareketler X noktasıyla başlar. Sonra A noktasına hareket eder. Sonra B noktasına, C noktası ve D noktası tamamlandıktan sonra bu formasyonun oluştuğundan bahsedebiliyoruz.
Yani biliyoruz arkadaşlar.
Yarasa formasyonunda koşulları şu şekilde açıklayayım size. A B bacağı, yani X A hareketinden sonra A B bacağı X A bacağının sıfır virgül üç yüz seksen iki ile sıfır elli, yani bu sıfır virgül üç yüz seksen iki ile elli nedir? Fibonacci oranıdır arkadaşlar. Düzeltme gibi düşünün bunu. X fiyat X A'ya giderken A'dan da B'ye gittiğinde bir Fibonacci çizdiğinizde şu B seviyesi ya otuz sekiz nokta iki seviyesinde ya da elli seviyesinde olacak demek anlamına geliyor. C D bacağı A B bacağının sıfır virgül üç yüz seksen iki ile, yani şu bacak fiyat A'dan B'ye giderken tekrar yukarıya döndüğünde bu sefer tersine bir Fibonacci çiziyorsunuz. Fiyat aşağı düşerken düzeltmesi, yani şu C noktası sıfır nokta otuz sekiz nokta iki ile seksen sekiz nokta altı seviyesine tekabül etmeli. Daha sonra C D bacağı B C bacağının, yani fiyat buraya çıktıktan sonra aşağıya indiğinde aşağıya yine bir Fibonacci çiziyorsunuz. Fiyatın bu sefer aşağıda daha nereye kadar gidebileceği noktası ile ilgili. Bu seviyede bir virgül altı yüz on sekiz ve iki nokta altı yüz on sekiz. Yani bunu size şöyle de açıklayabilirim. Yani şu şekilde düşünün. Bir çizgi çizelim hemen şuraya. X, A, B, C, D formasyonu çizelim. X, A, B, C, D. Ne demiştik? Bu B'den C'ye giden hareket. Hemen bir Fibonacci'mizi çizelim. Şöyle çizdiğimizde yani şu seviye ya buraya gelecek. Buradan yani fiyat B'den C'ye giderken D noktası bu olacak demek istiyor. Gelelim örneğimize, devam edelim. C D bacağı X A bacağının sıfır virgül sekiz yüz seksen altısı olmalı. Yani şu hareket X A'nın sekiz yüz seksen altı seviyesinde olmalı. Hesaplayalım. Örneğimizi de ona göre güncelleyelim. Hemen bir Fibonacci daha çiziyoruz.
Fiyatı X'ten şöyle yapalım. Biraz da uzatalım. Yani hemen demek ki bizim bu X noktamız biraz daha aşağıda olmalı. Hı, bu biraz yakın gibi oldu. Böyle daha sağlıklı olmuş oldu. Şimdi ne demiştik? B'den C'ye bir çizgi çizdik. sıfır virgül bir virgül altı yüz on sekiz seviyesine tekabül etmeli. Aynı zamanda bu e, X'ten de A'ya çizgi çizdiğimizde bunun da sekiz yüz seksen altı seviyesine gelmeli demiştik. O da şuraya tekabül ediyor. Şu seviye. Şimdi daha sağlıklı oldu. Burada anlaştıysak arkadaşlar bir diğer e, konumuza geçelim. Burada yine e, konunun başında da belirttiğim gibi D noktası çok önemli arkadaşlar. İşlemde D noktasının tamamlandığını görmeniz gerekiyor. Yani en azından şu seviyeye geldiğini görmeniz gerekiyor. Tamam, ben D noktasını gördüm. Burada işleme gireyim olmamalı. Buraya girdikten sonra şu aşağı bölgeye yine bir stop noktası bir belirlemeliyiz arkadaşlar. Yan tarafta burada güzel bir örnek var. Mesela bir harmonik formasyon oluşmuş. Bullish bat dediğimiz, yani boğa bat dediğimiz long görünümde hareket beklediğimiz bir işlem. Mesela fiyat şuraya gelmiş. Biz forma şu üç koşul uyuyor. X'ten A'ya, A'dan B'ye, B'den C'ye uyuyor. Fakat C ve D noktası uymamış. Henüz daha fiyat gerçekleşmemiş. Fiyat eğer buraya gelir, buradan dönerse şu seviyelere geldiğinde tamam, şu bölgeyi de stop noktası belirleyerek işlemimizi, hatta pardon stop noktası biraz daha alt seviye, hatta şu e, X noktasını belirlersek daha sağlıklı olur. Buradan dönüş yaptık. Dönüşünü gördükten sonra işlemimize girebiliriz. Hedef seviyemizde genelde B noktası olur. Bir sonraki hedefte aslında C noktası daha sağlıklı olur. Bir sonraki formasyonumuz arkadaşlar e, yengeç formasyonu, piyasada crab diye geçer. Şimdi bunda da koşullar aynı. Aslında hepsi birbirinin aynısı. Sadece şekillerini biraz daha farklı yapmışlar. Ha, ne demiş? X fiyat X'ten A'ya gittiğinde A'nın B düzeltme hareketi otuz sekiz nokta iki ya da altı yüz altmış bir nokta sekiz yani sıfır altı yüz on sekiz olacak demiş. Sonra fiyat A'dan B'ye giderken C'ye dönüş yaptığında düzeltme hareketi otuz sekiz nokta iki ya da sekiz yüz seksen altı seviyesinde olmalı demiş. Yani buradan şu az önceki örneğimi anlatacak olursam size, şunu hemen kaldıralım.
Yani A'dan B'ye, B'den C'ye. Örnekle anlatmak daha mantıklı. Biraz daha ona yakın bir şey çizersek daha sağlıklı olacak. Hı. Şimdi yine bir elimize bir formasyon Fibonacci alıyoruz. A noktasından B'ye kadar bir uzantı çiziyoruz. Yani şu B noktasına kadar düzeltmemize bakıyoruz. sekiz yüz seksen altı buradan dönüyorsa tam üçüncü koşulumuz da gerçekleşmiş oluyor. Sonra ne demiş bize? C'den D'ye giden hareket, yani D noktası X'ten A, X'in A noktasına çizilen Fibonacci çizgisinin bir nokta altı yüz on sekiz olmalı diyor. Yani yine bu çizgimizi kaldıralım. Yeniden Fibonacci'mizi çiziyor, pardon. Şunu silmemiz daha mantıklı. Ne demiştik? X'ten A noktasına giden hareketin bir nokta altı yüz on sekiz olmalı demiş. Yani fiyatta eğer bunları tek tek hani bakmak gerçekten zor. Kolay yöntemini ben size yakında açıklayacağım. bir nokta altı yüz on sekiz aslında şu bölgeye falan tekabül ediyor. Şunu şöyle biraz kaldıralım. Hı. Eğer fiyat böyle bir hareket sergilemişse burada crab formasyonumuz, yani yengeç formasyonumuz oluşmuş anlamına geliyor. Yine aynı koşullar geçerli. Kesinlikle şuradan D noktasını gördükten sonra dönüş yaptığını görmemiz çok önemli arkadaşlar. Yani bütün harmonik formasyonlarda konunun başında da belirttiğim gibi D noktası oluştuğu anda işleme girilmemeli. Ha, girilebilir, çok kısa stoplu gir. Çünkü yeni bir D noktası oluşabilir arkadaşlar. Çünkü yüzde beşlik, yüzde onluk sapmalar olabiliyor bazen. O yüzden fiyatın D noktasını gördükten sonra dönüş yaptığını teyit ettikten sonra işleme girebilirsiniz. Yine dediğim gibi stop seviyelerinde belli bir kademe altına koyup stopunuzu belirleyebilirsiniz. A B C D formasyonu bunlardan diğerlerinden biraz farklı olarak yani çok hata yapma olasılığı yüksek bir formasyon. Neden diye soracak olursanız, çünkü bu tarz hareketleri gerçekte yakalamak zordur. E şimdi fiyat X'ten B'ye gidiyor. Burada tabii A B C D formasyonunda X kullanmıyoruz arkadaşlar. Dörtlü bir formasyon olduğu için A B C D. Yani buradaki temel amaç şu. Fiyatın A noktasından B noktasına giderken şu aradaki Fibonacci çizgisi Şu gördüğünüz şey ile B'den C'ye gidiyor. Burayı C yapıyoruz. Tekrar fiyatın C'den D noktasına doğru giderken ki uzunluk birbirinin aynısı olmalı arkadaşlar. Yani şu düzeltme bir nokta altı yüz on sekiz ise B'nin C'ye giden uzantısı da bir nokta altı yüz on sekiz olmalı. Dediğim gibi hani burada şöyle bir durum var. Şu şekilde düşünün. Burada iki tane oran var arkadaşlar. Genelde kullanılan oranlar sıfır nokta altı yüz on sekiz ile yedi yüz seksen altı düşünülüyor. Genelde bunu bir de bir nokta iki yüz yetmiş iki ile bir nokta altı yüz on sekiz. O yüzden çok fazla değer olduğu için şu oranlar birbirini çok fazla tutmayabiliyor arkadaşlar. Ya buna kullanacaksanız eğer tek bir değer girin, sıfır nokta altı yüz on sekiz girin. Sadece bu koşullara uyanı yapın. Fiyat D noktasını gördükten sonra te-, dönüş teyidini gördükten sonra işleme girmenizi tavsiye ederim. Çok fazla hata verdiği için ben bu formasyon türünü çok fazla kullanmıyorum. Kullanmak isteyen de dediğim gibi tek bir koşul kullanarak yaparlarsa daha sağlıklı olur. Bir sonraki formasyonumuz arkadaşlar Gartley formasyonu. Yine dediğim gibi önceki örneklerle aynı ma-, çalışma mantığı, sadece değerler biraz farklı. Değerler nedir? Fiyat X'ten A'ya giderken A'dan B'ye yaptığı düzeltme sıfır virgül elli ile sıfır virgül altı yüz on sekiz olmalı. A'dan B'ye giderken ve B'den sonra C'ye dönüş yaptığındaki düzeltmesi, yani A'nın C düzeltmesi sıfır altı yüz on sekiz ile sıfır yedi yüz seksen altı olmalı. Sonra B'den C'ye gidip C'den de D'ye gittiğindeki bu D noktasının tamamlanma yeri de X A noktasının sıfır virgül altı yüz on sekiz veya sıfır virgül yedi yüz seksen altı olmalı. Gelelim, aslında bunları örneklerle açıklamak biraz daha sağlıklı oluyor. Beraber çizelim. Ne demişti bize? Güzel bir Gartley formasyonu çizelim sizinle. Ona yakın bir formasyon çizeceğim. Değerleri tam oturtturacağım ki siz de rahat rahat görebilirsiniz. Ne demişti burada? sıfır yedi yüz seksen altı diyelim. Şunu yedi yüz seksen altı yapacağım. Hı, seksen dokuz. Değil mi? Tam oranlar tutmayabilir arkadaşlar. Bu da sıfır altı yüz on sekiz yapayım şunu. Şunu da sıfır altı yüz on sekiz yapalım da daha sağlıklı olsun. Ha, yedi yüz seksen altı olsun hadi bu da. Ne demiştik? Fiyat X'ten A'ya giderken A'ya giderken böyle kısa yapıyorum ki B noktası nereye tekabül etmeli? sıfır virgül altı yüz on sekize tekabül etmeli. Yani şurası düzeltme yerimiz. Şöyle de yaparsak daha sağlıklı. Evet, gördüğünüz gibi sıfır virgül altı yüz on sekiz noktasına gelmiş. Sonra ne demiş? A'dan B'ye gidip B'den C'ye yapılan düzeltme kaç olmalı? Ona da bakalım. Hesaplıyoruz. C noktası yedi yüz seksen altı seviyesine yakın yerlere tekabül etmiş. Bu da okey. Sonra B'den C'ye gidip C'den de D'ye gittiğinde X A'nın yedi yüz seksen altısı demiş. Onu da hemen şöyle yapalım. X'ten A'ya, A seviyesine şöyle bir çizgi çizdiğimizde D noktası evet yedi yüz seksen altı seviyesine ulaşmış, formasyon oluşmuş. Fiyat buradan yukarı döndüğünde şu bölgede işleme girebiliriz arkadaşlar. Yani bu harmonik formasyonların yok yengeç oluştu, yok şöyle oluştu, bunlara hiç gerek yok. Benim kendi kullanmış olduğum otomatik harmonik formasyon çizen bir indikatörüm var. Onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir formasyon oluştuğunda değerleriyle birlikte veriyor. Bu formasyon oluştuktan sonra fiyatın dönüş hareketine bakarak işleme girip stop seviyesini belirleyip ona göre işleme devam edebilirsiniz. Yani çalışma mantığı hepsinde aynı. Dediğim gibi hani burada sadece görsellerini vermişler. Bunu gartley'e çıkarmış. Bu şekilde oranlar böyle olursa kendi ismini koymuş. üç gün sonra ben de bir derim ki farklı bir formasyon oluştururum. Derim ki fiyat X'ten A'ya gidip B'ye de sıfır nokta altı yüz on sekiz değil de elliye gelirse, buradan da elliye gelirse, atıyorum mesela şöyle bir şey düşünün. Heh. Bu da benim formasyonum olur. Bu da Hakan formasyonu olur diye düşünün. Yani dediğim gibi bunlar hep kalıplaşmış şeyler ama oransal olarak olduğu için ve kullanılan değerler Fibonacci oranları olduğu için daha güzel sonuçlar ve daha sağlıklı sonuçlar veriyor arkadaşlar. Yani o yüzden harmonik formasyonları ben çok severim ve çok da kullanırım. Ama dediğim gibi bir formasyonu yok, şu formasyon bu formasyon oluştu diye takılmamak gerekiyor. Oranlar yeter ki hata sıfır hataya yakın olsun. Yani maksimum yüzde beş sapmayla olsun. Ben bunu neye göre yapıyorum? Mesela şöyle yapalım size. Benim kullanmış olduğum otomatik formasyon sisteminde burada bir canlı bir örnek. Bu BIST yüz endeksinin dört saatlik grafiği arkadaşlar. Ben geçenlerde bu formasyonu yakaladım. Çok güzel de çalıştı aslında. Şu bölgeye geldi. Bakın D seviyesi. Hata sapma oranı çok yüksek. Şarkı formasyonu oluşmuş arkadaşlar.
Fiyatın burada bir defa D'den sonra D hareketini gördükten sonra dönüş yaptığını görmeliyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi formasyon otomatik olarak oluşmuş. Ben buraya gördükten sonra evet bu dönüş işareti vermiş. Stop seviyesinde X noktasını birazcık daha altına koyduktan sonra burada gönül rahatlığıyla işleme girebilirim arkadaşlar. Bir tane daha formasyonum olmuş, oluşmuş. Gördüğünüz gibi bakın şurada. Bu son Aralık ayında yirmi altı Aralık'ta oluşan bir formasyon var. Bu formasyona ben niye güvendim? Fiyat aynı zamanda bakın şuradan gelen alttan bir destek var, trend desteği. Fiyat formasyon oluşmuş, trend desteğine gelmiş ve haftalık trend seviyesine de yakın yerde. Ben burada işleme neden girmeyeyim? Burada riskli bir stop alırım. Burada kullanırım. Niye? Çünkü ben üç tane koşulu sağlayan bir e, sistem var. Ama sadece harmonik formasyona göre yaparsam fiyatın ben buradan döndüğünü bir defa görmem gerekiyor. Dediğim gibi teyitsiz işlem yapmayın arkadaşlar. Her zaman için teyit olmalı. Bu güzel bir örnek oldu. Bunun gibi birçok sayabiliriz. Mesela ne diyelim? T H A O. Bunda böyle bir formasyon var mı? Oluşmuş mu? Bakalım. Şu anda görünen de bir formasyon yok. Akbank'a bakalım. Farklı zaman dilimlerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece tek bir zaman dilimine takılı kalmayın. Burada da oluşan bir formasyon yok. Garanti hissesine bakalım var mı? Evet. Burada bir bir iş dediğimiz yani e, ayı formasyonuna oluşmuş bir harmonik formasyon var. Burada benim grafiklerim biraz kalabalık gelebilir arkadaşlar. Bunları ben biraz sadeleştireyim. Şöyle size biraz daha sağlıklı olsun. Evet. Burada fiyat atıyorum bir hisseye girdiniz. Nereden dönecek diyorsunuz ya. Fiyat diyelim ki formasyon burada bearish. Yani artık fiyat artık aşırı şişmiş. Dönecek diye düşündüğünüz anda buralar şu bölge sizin satış yeriniz olabilir. Sadece bu formasyona güvenerek de olmaz. Çünkü bu formasyonda gördüğünüz gibi oranlar biraz sapmalı olmuş. bir virgül beş yüz kırk sekiz aslında bu oranın bir nokta altı yüz on sekiz olmalı. Yani bu bir nokta altı yüz on sekize biraz uzak bir şey olduğu için ama yine de çalışmış. Çalıştığı için haftalık dirence tekabül etmiş benim kendi çizmiş olduğum.
Burada dönüşünü gerçekleştirmiş. Yani belki bu dönüşü yapan, yani bu işlemin satış baskısını yapacak, yapmış olan tahtacı ya da kimler bilmiyorum. Çünkü bunu bütün kurumsal yatırımcılar hepsi kullanır bu formasyonları. Nerede dönüyor ya da aşırı şişme bölgesine gelmiştir. Farklı bir algoritma vardır. Buradan dönmüştür ama her zaman tuttuğu anlamına gelmez. Ama beni orada fiyat uyarır. E tam tersi durumda şurada da mesela dönecek demiş ama şu bölgede farklı bir şey oluşmuş. Bir alım gelmiş. Zaten gap'li alım olduğu için direkt bozmuş formasyonu. O yüzden stopsuz girilmemeli arkadaşlar bu işlemlere. Bir de şurada var bir küçük bir formasyon. Büyük zaman dilimindeki formasyonlar daha sağlıklı olur arkadaşlar her zaman için. Bakın burada fiyat gelmiş. Burada beni uyarmış. Dönüş tamam demiş, bu işleme girebilirsin. Girmişsin, girmişsin. Fiyat şuradan bir anda kötü bir şekilde düştü. Sizin işleminiz o anda bitti. Bazen dersiniz ki bu fiyat e, farklı indikatörlerle bunu destekleyecek şeyler gerekiyor. Çünkü hacimli bir yükseliş olmamış. Burada gördüğünüz gibi. Bu da bir günü göster, dört saati gösterdiği için şu düşüş aralığında sizin e, stopunuzu maliyete çekerek bu işlemden çıkmalısınız. En zararsız bir şekilde. Yani bu hareketi gördüğünüz anda çıkın arkadaşlar. Yani ya da minimum zararla çıkmaya çalışın. Çünkü bu hareketin devamı olacağı anlamına gelir. Eğer şu bu bu arada elli günlük hareketli ortalama bunu kıramamış çünkü burada. Ben işlemi devam ettiremiyorum anlamı taşır. Ve bu saatten sonra da bu işlemin, bu formasyonun seviyesinin buraya kadar olduğu anlamına gelir. Daha sonrası zaten düşüşün devamı gelmiş. Yeniden bir formasyon oluşmuş. Yeniden yükselmiş ama yeterli gelmemiş. Baskılardan dolayı bu politik baskı olur, ekonomik gelişim olur, bir veri açıklanmıştır vesaire, kaçırılan bir durum vardır. Ondan sonra düşüş hareketinin devamı gelmiştir. Böyle durumlarda minimum zarar veyahut da maliyette çıkmaya bakın arkadaşlar. Çıkmaktan korkmayın. Çıkmazsanız ondan sonra fiyatın buraya dönecek diye bekler durursunuz. Ne zaman dönecek bilemez. Bak bu işlemde ne zaman demiş bu? on sekiz Ekim'de on sekiz Ekim'den yirmi dört Ekim'e kadar sancılı bir süreç yaşamış olabilirsiniz. E, baktınız sonra diyeceksiniz ki yirmi dört Ekim'de gelmiş, ben bu kadar bekledim, biraz yükselsin öyle satayım. Bakıyorsunuz yirmi dört Ekim'de saat on üçte fiyat elli elli beşe göre yine çıkmadınız. Ya biraz daha bekleyeyim dediniz, tekrar fiyat aşağı düştü. Gördünüz mü? Yani o yüzden stoplu yerde çıkmak, kurala uymak çok önemli arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu kadar. Harmonik formasyonlara daha aslında çok detaylı bir konu. Ben size asıl işlemi mantığını anlatmaya çalıştım. Mantığını bildikten sonra ister gartley formasyonu olsun, ister crab olsun, ister butterfly olsun. Yani hepsinin sadece oranları farklı. Çalışma mantığı aynı.
Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.